Milliyetçilik dediğin kendi milliyetime, milliyet, işte üst kimlik olur, alt kimlik olur, neyden bahsettiğine göre zaten milliyetçiliğin tanımı değişiyor. Milliyetçilik, ben milliyetimi diğer milliyetlerin üzerinde görmeye çalışıyorum. Dünya öyle değil artık. Bak Atatürkçülük de böyle bir şey değil. Atatürkçülüğü bin dokuz yüz yirmi üç senesinden alıyor adam. Abi bir şeyler yenilenir. Dünya değişirken bir şeyler de ona göre değişir. Bunu artık anlayın. O iş öyle değil. Devletçilik okunun altındaki çentik. Bunu senelerce anlatamadık lan Atatürkçülere. Fabrikalarımız satıldı. Ne olacaktı? Devlet memuru basma mı dokuyacaktı? Nazilli basma fabrikası değil mi? Satıl yok tüt, tütün fabrikası işte. Tekel satıldı. Ne olacaktı ya? Abi bak, özel sermayenin kalmadığı, herkesin varını yoğunu savaşa döktüğü dönemde tabii ki devlet kuracak fabrikaları. Ama o günün şartlarını bugüne uygularsan şeriatla ne farkı kalıyor? O dönemin İslamiyetiyle bu dönemin İslamiyeti aynı olsun dediğin zaman sarıklılar sokakta dolanıyor. E sen şimdi sarıklıya laf ediyorsun, Atatürkçülük yenilenmiyor. Nasıl olacak lan bu? Sermaye düşmanı. Ya abi sermaye düşmanı olursun, bu da bir fikirdir. Ya dersin ki zenginin parasıyla fakiri doyuralım, oyalalım dersin, Atatürkçülükten yürürsün. Sosyal devlet. E sosyal demokratlar işte görüyorsun. Zenginin parasıyla fakiri besleyelim ya. Besleyelim de değil pardon. Doyuralım. Fakirin çocuğuna en minimumda eğitimi verelim. Hastalandığı zaman hastaneye sokalım, işte öksürüğünü geçirelim. Ama fakir kalsın. Tabii canım, sosyal demokrasi abi. Müthiş bir sistem. Sosyalizmden sonra gördüğüm en efsane sistemdir. Sosyalizm zaten bambaşka. Hepimiz fakir kalalım. Değil mi? Ben başındayım, ben de fakir kalacağım. Niye? İşte öyle fakir kalalım. Evim var, arabam var ama işte yemek yok. <laughs> Mantıklı sistemler. Abi Atatürk'ü o günden alırsan o günde kalırsın. Atatürk şimdi yaşasa bu şeylerin, Atatürk ilkelerinin hepsi içinde değişmiş olacaktı. Yani ana hatları dururdu ama içinde değil. Abi ana hatlarıyla içindekiyle beraber her şeyi iki bin yirmi üçte yaşayacaksan yaşarsın kanka. Yaşarsın da yani Atatürk'ü bari bu sapkın düşünceye karıştırma. Atatürk'ün adını anma bari bununla beraber. E manyaklığın da bir sınırı olmalı. Böyle bir şey olamaz ya. Ya işte A K P'lilerin bahsettiği bu C H P zihniyeti dediği bu işte. Yani biz milliyetçiyiz bilmem ne. Biz Atatürk çocuğuyuz. Tamam, biz ne çocuğuyuz? Bir tek sizin din A K P'lilerin, Atatürk C H P'lilerin iyi vallahi. Biz ne yapacağız? Biz neyiz lan? Abi böyle bir şey olamaz ya. Yıl olmuş iki bin yirmi üç, adam hala aynı şeyleri söylüyor. yüz yıldır aynı şeyleri söylüyor. E aynı şeyleri söyleye söyleye işte yirmi sekiz Şubat süreci başladı, başladı. Ondan sonra A K P gel. yirmi bir yıldır A K P'nin burada olma sebebi al. Bizim başımızı zorlar. O görüntüleri gördün değil mi? Biliyorsun o görüntüleri. Ya devlet işletirse mi daha çok kar edersin?
Özel şirket işletirse mi? Ya buna bir kişi çıkıp da diyemez ki devlet işletirse. Batma korkun olmadan hiçbir yerden kar edemezsin abi. Hikaye bu kadar basittir. Koskoca tekel ülkenin yüzde doksanı sigara içerken zarar ediyor. Böyle bir işletme şekli var mı lan? Var mı oğlum böyle bir işletme şekli? Ülkenin yüzde doksan çocuğuna kadar. Ya babam on yaşında sigaraya başlamış lan. O dönem tekel zarar ediyor. Niye? Kamu kuruluşu kar etmek gibi bir derdi yok ki. E ama sigara da para. E parasız dağıt bari madem zarar ediyorsun. Ben anlamıyorum abi, bu değişmiyor kafalar, değişmiyor. Gelişmiyor, değişmesin. Gelişsin. Gelişmiyor. Big C'yi iyi dinleyin abi. Big C'yi. Big C'yi iyi dinleyin. Yarınınız bugünden farklı olsun, kendinizi geliştirin diyor. Kimse gelişme taraftarı değil. Abi Bahadır'ı dinliyorsun. Ağzının içine bakıyorsun. Adam son kapanış cümlesinde her seferinde bunu söylüyor. Kimse gelişmiyor abi. Ağzının içine bakan adam da gelişmiyor. Oh, rahatladım, tamam. <laughs> Devam, devam edelim.